Hepinize selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk sesli videom olacak arkadaşlar. Bu sesimi gösteriyorum şu anda, duyuyorsunuz. Bugün sizlerle birlikte iNsAnLaRı troll, trolleyeceğiz. Bu arada ilk sesli videom olduğu için bazı yerlerde heyecanlanabilirim. Yani sözleri yok e, yok edebilirim, yani unutabilirim. Neyse o zaman hemen e, şey başlayalım. Ee, hemen ilk önce bir dakika. Hemen eve, evime girelim. Bakın arkadaşlar şu an çok heyecanlıyım. İlk sesli videom. Bu arada sesim güzel çıkmamış olabilir arkadaşlar. Onun için özür dilerim. Neyse. O zaman e, dediğim gibi başlayalım. Şurada kıyafetlerimi değiştireceğim. Sizinle birlikte. Bu arada benimle oyunda arkadaş da olursanız çok sevinirim. Çok komik duruyor. Ten rengimi bu mu yapsam? Bu yapayım. Bu arada dediğim gibi trolleyeceğiz. Hı. Ne olup trolleyeceğimi söylemeyeceğim arkadaşlar. Anlayacaksınız. Bunu mu seçsem? Heh, şunu seçeyim. Üstüme bunu. Altıma da şunu seçeyim. Çok güzel oldu. Hadi bakalım. Heh. Tamam. Saça gerek yokmuş aslında. Bu ne? Bak böyle de olabilir. Hmm. Küpe seçelim bir tane. Ya da ama seçmeyelim. Gözükmüyor ki.
Eldiveni çıkaralım. Bunu takacağım. Ya da yok. Ayakkabı olarak benim çok iyi bildiğim bir şey var. Evet. Bu. Gözlük takayım. Tak. Gözlük takmayayım mı? Ya da takayım. Hı. Tam bu gözlük olur. Çanta. Şunu takayım. Süslü püslü. Evet arkadaşlar, trollemek için tam oldum. Çok güzelim. <laughs> Ay ben yanlışlıkla avatar yerine girdim. Pardon. Heyecandan. Bu da sigma sigma olmuş. Aa bir dakika arkadaşlar, bu arada yeni ben şapka aldım. Güzel olursa onu deneyeceğim, neşeli ayıcıma diyecektim. Ya çok tatlı oldu. Bir dakika arkadaşlar, ben bunu güneş ayıcıma yapacağım. Hı. Şunu takayım. Gözlük taksam mı ya? Yok takmayacağım. Böyle dursun. Sigma sigma. Ya da taktım. Ya takmayacağım. Çok tatlı duruyor. Ya da takayım ya. Şu neymiş? Neyse bu bu. Neyse arkadaşlar, şimdi bir tane şey yapacağız. Hah. Aşk o canlar. Bu petim iyi. Çok seviyorum ben bu peti. Çok seviyorum şüpheli. Açıl artık kapı. Dansımızı ediyoruz. Ben nereye gidiyorum acaba? Neyse arkadaşlar. Bu arada insanları kandıracağım dediğim gibi trolleyeceğim. Çok şık görüyorum şu an. Trollemeden önce şuraya, o eve bak. Şunu bir yapayım. Ya altın gelecek. Aa. Neyse arkadaşlar. Trolleyelim hemen. Hı, şuradan trolleyeceğiz. Benim bildiğim bir yer var. Çilekli lollipop. Hı, galiba burası. Burası mı ya?
Evet burası. Evet. altmış kişi var. Evet arkadaşlar. Nyam nyam nyam. Evet arkadaşlar geldik. Uçuyor. Aa, kavga ediyorlar. Arkadaşlar ne olaylar dönüyor burada ya. Arkadaşlar yerimiz çok aşko bir yer oldu. Şimdi yemek yiyormuş gibi yapalım. Nam nam nam. Yiyelim. Ay pizza var, pizza yiyeceğim. Pizza. Neyse arkadaşlar, insanların evinde baskın yapmaya geldik. Buraya baskın yapıyoruz. Burası birinci baskın yerimiz. Mm-mm, maalesef. Lan benim petim kaldı orada. Gel ulan pet. Aa. Dur bir dakika, ben şu petimi elimde tutacağım. Heh. Çünkü gelmiyor. Hadi çık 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 çık. Evet diğer baskınımız. Kardeşim. Hı. Selam aşko. Hiç kimse yok yine. Oğlum niye hiç kimse yok? Belki buradalardır. Aa burada da yok hiç kimse. Kardeşim niye yoksunuz? Hı, bak artık burada biri olur. Bak şu Luluca.
Burayı, burası güzelmiş. Ben buraya alacağım. Artık burası benim şeyim. Benim köşküm. Benim mekanım bu. Aa, açılsana. Oo. Kız ne yapıyorsunuz orada ya? Üf, ne oluyor orada? Bismillahirrahmanirrahim. Neyse. Neyse arkadaşlar. Burada trollenmediler. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi burada trollenmediler. Saçma sapan hareketler yapıyorlar artık. Ana park yapmışlar buraya, güzel. Ve şuraya basıp da çıkacağım. Ana bu ne? Ana bebek evi yapmışlar bakın. Tatlı. Dolaplardan mı neyden bir şeylerden yapmışlar. Oha uçtum. Oo, oo. Aha. Neyse arkadaşlar, trollenmediler. Benim videom bu kadardı. Ee, kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Gün gün.